OtoKonfor'un 30 günlük yatırım turu 7 Ağustos Pazartesi saat 10'da Startup Burada platformunda başlıyor. 190 milyon TL değerleme üzerinden çıktığımız 8 milyon TL'lik yatırım turunda %20 ek fonlama ile 9.6 milyon TL'lik yatırım arayışındayız. OtoKonfor'un bedelsiz hariç %4.21 ile %5.05 arasındaki paylarını paya dayalı kitle fonlama yöntemiyle arz ediyoruz. Hali hazırda Startup Burada Girişim Sermayesi Fonu'ndan 4 milyon TL'lik yatırım taahhüdü almış bulunmaktayız. Kampanyaya yatırım yapan her yatırımcıya yatırım tutarının %10'u kadar ilave bedelsiz pay verilecektir. Ayrıca 200 bin TL üzerinde yatırım yapan yatırımcılara ise %20 oranında pay verilecektir. Startup Burada platformundan OtoKonfor'un yatırım turu ile ilgili tüm süreçlere ulaşabilirsiniz. OtoKonfor'un vizyonuna inanan ve bu süreçte Merkezi Kayıt Kuruluşu ve Takasbank güvencesiyle yatırım yapmak isteyen tüm yatırımcıları Startup Burada platformuna bekliyoruz.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. OtoKonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile OtoKonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere OtoKonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. OtoKonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. OtoKonfor. Siz keyfini sürün.